Nevşehir Kabucubaşı Mahallesi Eski Sanayi Meydanı P T T karşısına açılan Arslan Tavukçuluk halka hizmet vermeye başladı. Oldukça hijyenik ve kaliteli ürünlerin tezgahlarda yer aldığı bu güzide işletme Nevşehir'de tek olmaya talip. İşletme sahibi Emirhan Arslan tavukçuluk sektöründe şehrin kalbinin attığı tek yer olmayı hedeflediklerini dile getirdi. Genç bir girişimci olarak ailemin de büyük desteğiyle kendime bu işletmeyi açtım ifadelerini kullanan Emirhan Arslan,
İsmim Emirhan Arslan. Nevşehir merkezde oturuyorum. Ee, daha önce çok yerde çalıştım. Ee, tavukçuda çalıştım. Erpiliç'te çalıştım. Ee, kendime bir dükkan açmak istedim. Ailem sağ olsun çok destek çıktılar. Ee, genç girişimci olarak e, Erpilinç ailesine katılmak istedim. Ee, katıldım ve bütün her şeyleri tek tek dizdim. Erpilinç ailesi olmak demek, taze olmak demek. Günlük olmak demek. Helal kesim olmak demek. Kuru yolum demek. Bunların hepsi bir detaydır. Ee, kızarmış makinesinde tavuklarımız taze taze günlük pişer ve taze taze sıcak sıcak müşterilerimize sunarız. İçeride baget, bagetten başlar, ee, sarma, pirzola, ondan sonra göğüs, kelebek, bunlarca bütün tavuğun her parçasına ait her şey bulunur bende. Ee, otellere, düğünlere her e, hizmetimiz bulunmaktadır. Ee, bize destek olurlarsa teşekkür ederiz.
Adresinizi de öğrenebilir miyiz?
Ee, Borsa Kavşağı, P T T karşısı Grand İşbilir Otel yanı. Müşterilerimizi bekleriz.
Buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak e, taze ve günlük gelen ürünlerimiz, müşterimiz taze yesin diye müşterilerimizi buraya davet ediyoruz.